Merhaba arkadaşlar, ben Ogün e, kaldığımız savaşa devam ediyoruz. İspanya e, güneybatısından e, devam ediyor işgallerine Fransa'nın. İki taraftan bastırılıyor Fransa yani ama yine de iyi direniyor kendisi. Gayet güzel. Ordusu kalmamış bu arada Fransa'nın. E, buraya kadar getirdikten sonra ben senden bir şey almadan bırakmam. Yani beni bu kadar uğraştırırsan ki koalisyondan da çıkıyor mesela. E, Brandenburg Devleti savaştan çıktı az önce. E, eski videonun sonunda görmüşsünüzdür. Zaten şunu atlatacağım. Ee, ancak ee, reform etmeyeceğim orduyu. Neden diye sorarsanız yanı başımızda yetmiş binlik düşman ordusu var. Ee, saldırırlarsa kazanabilirler. Ee, sen şuraya doğru gel. Ee, muhtemelen şu orduya saldıracaklar. Ben de destekle geleceğim buraya ama e, gelmiyorsanız ben şöyle yapayım yani. Ee, hangisini alalım? Şoku daha yüksek olanı alırız. E, moralimiz düştü. Bir ay sonra gelirse çok daha iyi olacak Fransa ordusu. Bir ay bekle Fransa. E, bu arada teknolojiyi atladım. Yeni bir idea açacağım. Bu hümanist idea olacak. E, zaten oyunun sonuna geldik aslında. Fazla bir önemi kalmadı ama yine de açacağım. İsyanlarda yok zaten. E, ama daha kolay ilerlemek için açacağım. E, ne versin? İşgali bitti diyor. Evet, tamam, güzeldir. E, aslında Fransa'dan şöyle iki tane toprak alsak çok daha güzel olur. E, hatta şöyle, evet, bir şehrini veriyormuş bana. Ben Provence'i almak istiyorum. Provence çünkü biliyorsunuz e, ticaret şehri diye biliyorum ben. Evet. E, Genova e, ki Genova e, ticaret merkezidir kendisi. Genova'nın ticaret merkezinden geçer ve e, Genova merkezi bütün e, paraların gelip başka bir yere çıkmadığı bir yer. Aynısını burada da görüyoruz. Ama buraya tabii sahip olmamız biraz daha zor. E, Hollanda var çünkü orada. E, burayı alırsak gelirimizin bayağı bir artacağını düşünüyorum. Zaten var gelirimiz. E, neyse. Devam edelim. Şurayı kuşattık mı? Evet, artık verecektir bence Provence'i. Para da veriyormuş. E, sen para verirsin, biz almaz mıyız? Evet, çok az veriyormuş zaten. E, başka ne yaptırabiliriz? Aslında fazla da bir şey yok. Şöyle. Hani hiçbir şey yaptıramıyoruz açıkçası. E, bakalım.
İngiltere'ye toprak ver diyoruz. Vermiyor. Buna ver diyoruz. Hiçbir şey vermiyor kısacası. Biz en iyisi parasını alalım. Ee, zaten bu kadar savaşta yeter yani Fransa. Kendine gel. Ee, bu arada ordularımız e, siyah oldu yine. Ee, bunun anlamı kendi ülkene geri dönüp geri gelmen gerekiyor. E, yapalım. Zaten burada e, işgallerimiz var. Şimdi Toskana devletinden şu toprakları alırsam e, evet yok olurum. Öyle bir şey yapmayacağım. Bu arada şunları çekirdek yapalım. Çekirdek dediğim e, kor şehri yapalım. Şu şekilde. E, ana yurt yapalım daha doğrusu. Çünkü e, yeni overextension'a yer açmak istiyorum. Overextension dediğim fazla genişleme, aşırı genişleme diye çevrilebilir. E, pizzayı da alalım. Şöyle alırsam güzel olacaktır. Ama bunu e, ordumuzun biraz daha toparlanmasına yakın dönemde alacağım. Çünkü koalisyona girebilirler. Yani baya bayağı girebilirler. Onun için e, yapmayacağım. Bu arada Fransa herkese savaş açtı. Şöyle bir savaşları var. Bu arada Meksika devleti kurulmuş. İngiltere'den ayrılmış ve Fransa'nın dostuymuş kendisi. E, ama tabii anakara savaşı olduğu için burası e, biz daha avantajlıydık. Daha avantajlıydık. E, ve kazandık açıkçası. E, Trier şehrin e, ülkesi bize niye geçiş izni vermemiş? E, bütün ordumu şöyle sınırının hepsini kaplayacağım açıkçası yani. E, geri kalanı da ha tamam. Güzel. E, bu arada koalisyondan çıkmaya devam ediyorlar. E, biraz daha güçleneceğiz. Şu şekilde bakacak olursak. Ha, bir açmışız. Sorun değil o. Evet, bu da güzel bir event geldi. Para fışkırıyor ya. Ülkeden para fışkırıyor. Bu arada trade'den gelen paramız yetmiş beş oldu. Ee, Cenova'dan geliyor bu arada. Diyebiliyorum. Değil mi? Ee, ya da şöyle bir Persia'dan geleni, e, yani Perslerden geleni Cenova'da bir toplamaya çalışacağım. Ee, bir saniye, Cenova niye yok? Buradaymış.
Ha. Cenova'ya e, İspanya daha kuvvetli sahipmiş. Onun için bir şey olmayacak. Bu arada koalisyondan tek tek çıkıyorlar. E, bir tek Rusya ile Avusturya kaldı. E, onlara da kafa atarsam diyecektim ki en son padişahımızın öldüğünü unutmuşum. Ben zaten boşuna acele ediyormuşum. Rahat rahat istediğimizi yapabiliriz. Padişahımız yok. Savaş açamayacağız zaten. Yani rahat rahat takılabiliriz buralarda. Yani savaş açamıyoruz mecburen. Kötü bir şey ama yani mecburuz. Bu arada siz neden burayı gelmediniz? Evet, Brabant Devleti'nden nereye almak istediğimi bilmiyorum şu anda. E, şuradan bir toprak alsam aslında e, ondan sonra Hollanda ile olan savaşlarımda daha kolay bir şekilde toprak alabilirim. E, ama ben daha çok e, İtalya'dan toprak almak istiyorum ki isyan da çıkmış İtalya'da. Onları bastırmamız gerekecek şimdi. Sen de gel şöyle. İsyanları bastıralım şimdiden. E, zaten Siena şehrine kuşatmış. E, köy, köylü oluyor bunlar. Değil mi? Evet. Peasants. Bir saniye. Burada bir yenilgiyi almışız. E, bu hiç güzel olmadı tabii ki. Ben kontrol etmiyordum. Arkamızdan vurulduk. E, otuz dört bin ordusu var zaten. Başka da yoktur büyük ihtimalle. Bu arada şurayı kuşatmışlar. E, ama barış imzalamadıkları için biz bir şey yapamıyoruz. Bu arada şurada bir savaş çıktı. Biz de girelim bari. <laughs> E, Papalığın ordusuyla beraber giriyoruz. Evet. Bayağı bir yenilgi. Kayıp yaşadı daha doğrusu. Bu arada ordu fazlalığından dolayı orduları ayıramıyorum. Her savaştan sonra e, ayırmam gerekiyor ve olmuyor. Şöyle gelin yani. Yapacak bir şey yok. E, buradan da çıkmak istiyorum çünkü burada yetmiş bin asker şu anda savaş yapıyor. Evet, şöyle güzel. E, kuşatmalarımız da bitiyor. kırk iki kırk dokuzdayız şu anda. E, Reter kuşatması bitmiş. Hatta bir kuşatmamız daha varmış. E, Limburg kuşatması da bitti. Kendisi burada.
Şöyle gelelim. E, bu arada Brabant ordusunu direkt orada yok ettik. Ben bilmiyordum orada olduklarını ama. Evet, isyan da çıktı. İsyanları da bastırdık arada. O aslında olduğumuz yerde çıkması bayağı iyi oldu bizim için. Şöyle. Evet, Brabant Devleti artık zaten istediğimizi verecektir diye düşünüyordum ki vermiyormuş. Kendisi bana para verecek ve şu şehri verecek galiba. Evet, o şehri istiyorum. altı yüz kırk yedi para gitti tekrardan. Ee, kötü oldu bu. Bu arada e, savaşı bitirdikten sonra, yani Brabant'la anlaşma imzaladıktan sonra İtalya ile hemen anlaşma imzalamayacağım. Çünkü ordumun toparlanmasını bekleyeceğim. E, nedenini biliyorsunuz zaten. Bu arada biz bunları anayurt yapacak pa- e, puana sahip miyiz? İyi güzel toprak istiyoruz da fethetmesi kolay, yönetmesi zor. Şöyle geldik. E, bu ordu, şu son Brabant ordusunu da yok edelim bari. Şu şekilde güzel orduyla. E, komutanla daha doğrusu. Evet, başkentinin kuşatması da bitti. Brabant vilayetinin daha doğrusu. Evet, bir toprağını aldık buradan. E, ki burada da çok güçlü bir e, şey var. Ne denir? İşte ticaret var. Bayağı önemli bir yer burası. E, geri kalan ordularımızı buraya getireceğim. Hatta burada yetmiş beş bin ordumuz ölüyormuş açıkçası. E, ben salağım. Neyse. Evet, Toskana Devleti. Senle kaldık baş başa. E, şimdi ne yapacaksın? Bu arada Firenze şehrini alınca çok fazla e, şey alıyoruz. Bu arada savaşı bitirmek için halkımız isyan ediyor. Diyor bu nasıl savaş? Kaç yıl sürecek bu savaş? E, bu arada isya- discontent yemedik umarım, yememişiz. Tamam, güzel. Bu arada şunları iptal edelim. Zaten imkansız olmuş. Daha yeni fark ettim. Şöyle ülkeyi de e, neden geçiş iznim yok? İtalya.
E, gemiyle getireceğiz artık gemilerimizi. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Şu anda yedi nokta altı bin asker görünüyor ama orada bayağı bir asker var biliyorsunuz. Şöyle. Sen buraya gel. Aynen. Ee, şimdi gemilerimizin oradan buraya gelmesini bekleyeceğiz. Ee, sana otonomi vermeyi unuttum. Burada isyan çıkacak mı? Umarım çıkmaz. Ee, neredeydi o? Evet, yüzde otuzmuş şu anda ama çıkmaz büyük ihtimalle o isyan. Bu arada her aldığımız toprakla biraz daha güçlendiğimiz için koalisyona girmeleri o kadar zor oluyor. Gittikçe daha hızlı fethedebiliyoruz. Ama şu anda padişahımız olmadığı için hiçbir şey alamayacağız. Yani savaş açamayacağız daha doğrusu. Biz de ordumuzun yenilenmesini bekliyoruz. E, tabii savaş yorgunluğu e, insan gücünün toparlanmasına eksi oluyor. Ama yani yapacak bir şey yok. Artık duracak. Bu arada paralı orduyu bir an önce yok edeceğim. E, sen geç karşıya. Sen de geç. E, bu arada Avustralya'dan geçebiliyormuşum artık. E, sonunda izin vermiş. Boşuna uğraşmışım ben. Evet. Toskana az kaldı. Biraz sabret. E, imzalayacağız barışı. Evet. Bütün şehirlerde var ki almayacağım şehirlere de koydum. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Evet. Buradan bir ülke bıraksan güzel olacak. Ee, nereye bıraksın? Modena. Ferrara ile Modena aynı zaten. Biz en iyisi... Bir saniye. Siena nerede ki? Siena'yı zaten ben alıyorum. Ee, Modena ile Milan'ı bıraktırsın o zaman. Bıraktıralım daha doğrusu. Ee, ve böyle bir anlaşmayı yapıyoruz. Ee, hayırlı olsun İtalya'daki topraklarımız. Ee, güzel. Tamam. Ee, şimdi askerlerimizi dağıtalım tekrardan. Her zaman olduğu gibi. Şöyle şöyle ve şöyle. Gayet güzel dağılım yaptık. Evet, bunlar zamanla burada ölmeye başlayacak ama olduğu kadarıyla artık beklesin. Ee, şimdi ülkemizi dinlenme dönemine sokacağız. Zaten e, savaş açamayız. Bu arada bütün dünya bize karşı koalisyona girebiliyor. Ee, ha ben burası anayurt olmadan yaptım. Bir hata yapmışım. İsyanlara bakın. Ee, Şunu alalım. Bu arada şunu indirmem gerekiyor ama indiremiyorum. Ee, diplomatik puanım yok çünkü. Ee, biliyorsunuz anlaşmalarda e, hepsini harcadım neredeyse. Ee, bu arada Ansbach'ta ha şu ordu. Ordum varmış dışarıda, ben daha yeni görüyorum. Ee, şunu yapalım. Yani Unrest'e hiç ihtiyaç yok şu anda. E, zaten ülkede isyanlar çıkacak bir sürü. Hatta aynen her tarafta isyanlar çıkıyor. Bir an önce şuraları ana yurt yapmamız gerekiyor. Ee, şunun inmesi gerekiyor savaş yorgunluğumuzun. E, şöyle bakacak olursak evet buralar bizim. Güzel. Ee, sonuç olarak İtalya'ya ve e, London'a e, inmiş oluyor Osmanlı askerleri. E, İzlanda'ya falan da gidebiliriz <laughs> istiyorsanız. E, oralar size göre şekillenir. Papalığa karşı savaş açacağım tabii ki. E, bakalım kimler geliyor. Evet. E, Augsburg. E, şurada bir devlet. Tek ülke. E, Patinet ki bizim dostumuz kendisi. İspanya geliyor. İspanya zor. E, olabildiğince İspanya'ya savaş açmamayı düşünüyorum açıkçası. Bu arada e, ben bunları vasal yapacaktım. Onun için e, serbest bıraktım ama unutmuşum e, ilişki geliştirmeyi. E, neyse. Şuradan dostluk falan her şeyi yapalım. Zaten anında olacaktır çünkü biz serbest bıraktırdık onu. E, serbest kalmasının asıl nedeni biziz. Delhi. Aferin Delhi. Ben de şu anda zaten çok iyi durumdayım. Ee, şöyle bir bakacak olursak zaten onlar kendileri halledecektir yani. Yapacak bir şey yok. Hiç uğraşamam biliyorsunuz. Ee, ben en son neye bakıyordum? Ee, onu unuttum. Al işte. Neye bakıyordum? Ha, buna bakıyordum aynen. Ee, vasal yapmaya çalışıyordum, unuttum. Ee, anında oldu zaten kendisi de. Onun da gönlü varmış diyelim. Bu arada evlilik yapamıyoruz çünkü Hristiyan kendisi. Ee, ne verebiliriz? Para verelim. Zaten kendisi yetmiş beş dukaya tamam olan bir ülke. Bu arada koalisyona girmeye başladılar. Bu kötü bir durum. Biliyorsunuz yani Bir saniye, sen bana karşı koalisyonda mısın? İs, e, İsviçre, İngiltere bize karşı koalisyonda şu anda. Şöyle bakacak olursak aynen. Ee, bir tane liderimiz öldü. Hemen bir tane daha alıyoruz. Kim çıktı? dört kuşatma yetenekli bir Salih Amasyalı çıktı. Bu arada bu neden düşmüş? Hiçbir fikrim yok. Ee, neden düştü abi? Aksine artması gerekmiyor muydu? Daha yeni fethettik. Ee, neyse isyanlara bakalım. Evet, isyan olacak. Neden olacak isyan? Karabağ'a bir bakalım. İsyanların nedeni neden oluyormuş? Karabağ burada değil mi abi? Heh, burada. Ee, savaş yorgunluğundan geliyor. Savaş yorgunluğu yavaş yavaş azalıyor. Abi illa bana harcattıracaksınız ya. Delhi yüzünden gitti bu arada o puanlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Teknolojide bayağı gerideyiz yalnız. Ee, diplomatik teknolojide. Evet. Yazd neresiymiş? Orası e, isyanını bastıralım. Diğerleri çünkü e, ağır şeyler. E, komutan, komutanımız umarım ölmez. Daha yeni yaptık komutanı. E, savaşta ölmez umarım. Bakalım ölüyor mu? Bu arada şurada ölen... Ha, burada askerim varmış. Bu arada ben Brabant ülkesinden neden geçebiliyorum? Neden buraya geçebildiğim hakkında hiçbir fikrim yok ama dursun, sorun yok. Ee, evet. Siz şöyle dağılın bakayım. Evet, her şey güzel. Şu anda Rusya ile savaşmayı düşünüyorum. Ee, bittiği gibi kendisi Avus- Avusturya ve Livonian Order'la dost ki İskandinavya savaşa gelecektir diyecektim. Tırası vardır, gelemez. İskandinavya bitti bu arada. İskandinavya'nın hiçbir umudu kalmadı. Evet, çok güzel bir event geldi. Çok güzel bir event geldi. Şu anda istediğimizi yapabiliriz. Tabii artık bir padişahımız olsa. Bu bölümde padişah diye diye geçti. Tam da yerinde son yüz yıl içinde öldü padişah. Oysa ki... Ha, bu arada seni vassal yaptım mı ben? Evet, yapmışım. O zaman geri çağırabilirim.
Ee, kimle ilişkimi geliştirebilirim? İskandinavya ile geliştirelim ama kendisi ölü bir devlet artık. Bu arada şunu yaptım. Bakalım ne kadar gelecek para. Azaldı. Evet, çok mantıklı. Neden azaldığı hakkında hiçbir bilgim yok. İyice azaldı. Ee, orduyu güçlendirmeye veriliyormuş para. Ha bir de e, şuradaki e, adam gitti. Onun yerine alalım hemen bir tane. Evet, şu oluyor kendisi. Ee, az sonra yirmi falan olur herhalde. Ee, neden olmadın? Neyse. Ee, bu arada manpower'ımız, insan gücümüz seksen dört bin eksik hala. Ee, ki padişahımız başa geçene kadar zar zor dolacak bu manpower. Dolmaz hatta, yani askerlerimiz olacak. Yani bayağı bir sıkıntılı durumda şu anda manpower'ımız. Bayağı boşa harcadık. Boşa harcamadık aslında. Ee, Fransa bayağı bir güçlü defans yaptı orada. Tebrikler kendisine. Bu arada İtalya'daki diğer fetihlerimi artık Modena devletine vereceğim. Kendisi vasalım. Evet, İspanya artık bizim e, rekabet rekabete giremiyoruz İspanya ile çünkü kendisi bizden çok daha düşük bir devlet. E, ordu gücünden anladığınız gibi zaten. Ki İspanya'ya da savaş açabilirmişim ben. Bir saniye. Abi Portekiz İspanya'nın Personal Union'a düşmüş. Kişisel birlik mi denir artık, ne denir? Abi şu devlete bak. Bir saniye. Bir saniye. Portekiz abi bunlar var ya. Adamların her yerde kolonisi var. Ama ana karasını işgal edebilirim yani. Sorun olmaz benim için. Ee, bir burayı bir de burayı işgal ederim. Ee, gerisini de artık çıkarabiliyorsa asker çıkarsın. Onu da bastırırım. Sorun değil benim için. Osmanlıyım, ordum var. Hatta aslında e, ilk savaşı Rusya'ya karşı yapmayı düşünüyorum ama e, aslında Polonya'yla da savaşabilirmişim. Litvanya'ya savaş açıp Polonya'dan da toprak alırım.
Şöyle bir koalisyona bakalım. Bu durumda e, şimdi bir dahaki bölüme kadar siz söylerseniz zaten üç tane seçenek var. Rusya'ya mı savaş açayım? Kendisi Avusturya ve Livonian Order'la dost. Avusturya'dan e, toprak alma olasılığımız var ama koalisyona girebilirler. Böyle bir şey var. E, ikinci seçenek Litvanya'ya savaş açmak. Kendisi Polonya ile dost. Çok kolay yenebileceğimiz iki devlet. Üçüncüsü Portekiz'e savaş açmak. İspanya'ya, Portekiz'e savaş açmak. Böyle bir devlet kendileri ama anakarada yenebiliriz büyük ihtimalle. Yani buraları kuşatırız. E, buralardan toprak alırız. E, Akdeniz'de kıyısı olan yerlere. E, bunları siz söylersiniz zaten. Bu arada yeniliyormuş Delhi burada. Ha, evet, saçmalık olmuş orada. Evet, Osmanlı Devleti ismini haritaya aslında düz dursa daha güzel olurdu ama artık olduğu <laughs> kadarıyla. Ordu limitini açtığımız için mi veriyoruz? Evet. Hem paralı askerlere veriyoruz hem de e, ordu limitini açtığımız için veriyoruz. Hem de e, yeni askerler yetiştir yetiştiği için veriyoruz. Daha doğrusu eklendiği için. otuz bin kaldı. E, on bir yaşında şu anda. E, muhtemelen manpower'ımız yenilenecek. Üstüne de yüz bin manpower'ımız, insan gücümüz falan olur. E, bir dahaki bölüme dediğim gibi savaşı yaparız. Sizin dediğiniz şekilde bin yedi yüz kırka geldik bu arada. Çok boşa gitti zaman. Neyse, İtalya'dan toprak aldık şuraları. E, Toskana ile olan ikinci savaşımızda ve Monteferrat'la olan savaşımızda e, şuradan toprakları alırız. Bu arada Monteferrat, keşke savaş açabilseydim. Papalıkla dost şu anda. Papalığın üç toprağını, Monteferrat'ın da şuradan bir toprağını alabilirdim. Ama ne yazık ki e, şu anda açmıyoruz. Padişahımız yok. Evet, şu askeri şuraya <laughs> getirelim. Anlam veremediğim şekilde orada duruyordu ama artık geçerli değil galiba kendisi. Ee, şimdi iki idea sonra bunu mu açmamız gerekiyor yoksa ilk önce şu ikisini açıp isyanlardan tamamen bir kurtulsak mı acaba? İsyanlar şu anda fazla yok ama e, yine de şunu açacağım. Bu arada dini birliğimiz tam oldu artık. İsyan misyan çıkmaz umarım. Eksi beş yani.
Aynen. Bu arada bu bölümü de burada bitireceğim. Abi bayağı bir ordumuz var. Ülkeyi de zor yönetiyoruz. Bu arada İspanya ile savaşta Fransa. Dediğim gibi bir düşünün, Rusya'da Litvanya ve Polonya ile savaşta, yani ikisi de, yani söylediğim ülkeler hepsi birbiriyle savaşta. Ya da dörde de birlikte <laughs> savaşı açıp hepsinden toprak falan alabiliriz. Böyle şeyler yapabiliriz. Neyse, videoyu beğendiyseniz ve e, serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar esen kalın.